Çalışma alanı çok geniş bir e, dal iletişim. Hani ne okumuşsanız e, okumuş olun. E, yani medyada tabii ki hani e, çalışabilirler. E, P R ajansları, reklam ajansları, etkinlik ajansları, yani bunların hepsi hani iletişim mezunlarına zaten öncelik veren e, yerler. Bunun dışında neredeyse artık her büyük kurumun e, iletişim, P R e, departmanı var. E, buralarda çalışabilirler. E, mümkün olduğu kadar hani bol stajla e, hangi alana daha yatkınlar, hangisini daha hani yapmak istiyorlar, bunu önceden keşfetmek için hani üniversite zamanını e, iyi değerlendirmek çok önemli. E, çünkü oradan sonra biraz daha hani şey hızlanıyor. E, hayat <laughs> hızlanmaya başlıyor ve hani e, geç kalmamak adına ya da hani ya şuna önceden başlasaydım e, dememek adına e, mutlaka hani her alanda az az e, tecrübe edinmelerini tavsiye edebilirim.